Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bölme konusuyla birlikteyiz. Öncelikle bölme nasıl gösterilir onu göstereyim size. A diye sayı olsun, B bunu bölsün, işlemin sonucu C olsun, kalanımız da K olsun arkadaşlar. Şimdi A'ya bölünen diyoruz, B'ye bölen diyoruz arkadaşlar, C ise bölümdür. Peki burası nedir arkadaşlar? Burası da kalandır. Bakın bunun isimlerini bilmek çok önemli. Bazı sorularda çünkü çıkabiliyor bölünen, bölen, bölüm diye. Zaten örnek sorularımızda da göstereceğim size. Bakın şöyle düşünebilirsiniz. A'yı B bölüyor. O yüzden bu bölen. A da B tarafından bölünen olduğu için buna da bölünen diyoruz. İşlemin sonucu da zaten bölüm oluyor. Bu da zaten adı üstünde arkadaşlar kalan değerimiz oluyor. Şimdi bu bölme işleminde bazı kurallarımız vardır arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim size. Şimdi bölme işleminin bitebilmesi için kalanın bölenden küçük olması lazım. Yani arkadaşlar K küçüktür B diyoruz. Böyle kuralımız var. Bir başka kuralımız ise bu kalanın arkadaşlar 0 veya 0'dan büyük olması lazım. Yani K büyük eşit 0 diyoruz. Peki K eşit 0 olduğunda ne olur? Onu da yazayım. K eşit 0 ise arkadaşlar A tam bölünür demek. İşlem tam bölünür olur arkadaşlar. Peki A'yı B, C, K cinsinden nasıl yazarız? Onu da göstereyim. A eşittir. Bakın B çarpı C artı K'dır. Bakın bölenle bölümü çarpıyorsunuz. Sonra K'yı da üzerine ekleyince A'yı da buluyoruz arkadaşlar. Şimdi de geçelim örnek soru tiplerimize. İlk soru tipimizle başlayalım arkadaşlar. Burada A B'ye bölünmüş, burada ise B C'ye bölünmüş. A'nın C türünden eşitini soruyor. Bakın burada A B var, burada B C var ya. Önce bir şu denklemi yazalım. A nedir buradan? Bölenle neyi çarpıyorduk? Bölümü. Neyi ekliyorduk? Kalanı. A eşittir 2B artı 3'tür arkadaşlar. Peki B nedir bu denkleme bakınca? B eşittir 3C artı 4'tür. Aynı mantıkla ilerliyoruz. Bakın B burada belli. B'nin yerine 3C artı 4'ü koyarsak üst denklemde A'nın C türünden eşitini bulabiliriz. Yani A eşittir 2 çarpı B'nin yerine 3C artı 4 koyuyorum. Üst denklemde artı 3 diyorum. A eşittir Burası 6C yapar. Buradan 8 gelir. Artı da 3 vardı. Artı 11 olarak A'yı C türünden bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Bakın burada da A B'ye bölünmüş, B C'ye bölünmüş. A en az kaçtır diyor. Bizim kuralımız neydi? Bu B bölen kalandan büyük olmak zorundaydı. Yani B bakın 4'ten büyük olabilir. Şimdi en az 5 alabilir B. Ama şimdi öyle düşünürsek burada yanlış yaparız. Çünkü B de C'ye bağlı. C de bakın C de en az 5 alabilir. Şimdi C'ye 5 koyarsak önce diğer en sondan başlamamız lazım. C'ye 5 koyarsak B nedir arkadaşlar? Bakın C'ye en az olanı verdim. Çünkü B de C'ye bağlı. 5 çarpı 3 artı 4'ten 19. Yani B aslında en az 19 alabiliyormuş. 5 değil arkadaşlar. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Peki B'ye de 19 koyalım. A eşittir 19 çarpı 2 artı 4'ten bu denklemde yerine koydum. İkisini çarptım artı kalanı ekledim. Yani 38 artı 4'ten A'yı da 42 olarak en az değerini bulabiliriz. Geçelim 3. soru tipimize. A'yı B'ye bölmüş, B'yi C'ye bölmüş, A'nın 9 ile bölümünden kalanı sormuş bize. Bakalım böyle sorularda her zamanki gibi yine A'yı B cinsinden bir yazalım. 3B artı 4. Bakın A'yı sormuş ya 9 ile bölümünden kalan diye. Bu bilgi benim işime yaramıyor. 9 ile ilgili herhangi bir bilgi yok elimde. Geçiyorum ikinci denkleme. B'yi de C cinsinden yazayım. 3C artı 5'tir. Bakın B'yi burada 3C artı 5 olarak A'nın denkleminde bir koyalım yerine. Eşittir 3 çarpı 3C artı 5 artı 4. Şurası da 4'tü. Yani A eşittir. Şuraya alıyorum bunu. 9C artı şuradan 15 gelir 3 çarpı 5'ten bir de 4 vardı 19. Bakın şimdi 9 ile bölümünden kalan bakın 9C geldi. Burası her zaman için 9'la bölünecek arkadaşlar. C'yi bilip bilmememiz hiç önemli değil. Bakın 9'un katı oldu. Bir şey elde ettik. Yani ne kaldı elimizde? 19. 19'u 9'a bölersek sonucu da bulabiliriz. 2 kere vardır 18. Kalan da 1'dir arkadaşlar. Bakın 9'un katını bulduktan sonra geriye kalan artı kısmını bölebilirsiniz 9'a. Yani cevap 1'dir arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da demiş ki A'nın en küçük değerini sormuş bize. Bakın şimdi kurallar aklımıza gelsin. Kurallar neydi? Şu x artı 3 7'den büyük olacaktı. Yani yazalım. Büyük 7. Yani arkadaşlar x büyüktür 4'müş. Bir de A'yı x cinsinden yazalım. A eşittir X artı 3, x artı 2 artı 7. İkisinin çarpımı artı 7. Zaten en küçük değerini sorduğu için 4'ten büyük en küçük sayıyı alacağız biz. 5 olacak. Yani 5 olduğu zaman zaten şurası 8 olacak. Bakın 7'den büyük en küçük sayı da 8 olmuş olacak. Sadece yerine koyarsak sonucu da bulabiliriz. A eşittir. X yerine 5 koyuyorum. Burası 8 oldu. Çarpı 7 artı da 7'dir arkadaşlar. 56 artı 7'den cevabı da 63 olarak bulabiliriz. Geçelim 5. sorumuza. A bölü 9 eksi x demiş. X'i bulmuş. Kalan da x eksi 3'müş. X'in alabileceği değerler toplamını bulalım. Bakın yine burada kuralları gözden geçirmemiz gerekiyor. Önce şuraya bakalım. X eksi 3 bu kalan 0 ya da 0'dan büyük olabilirdi. X eksi 3 büyük eşit 0 diyorum. Yani x 3'e eşit veya 3'ten büyük olabilirmiş. Bir de neydi kuralımız? 9 eksi x, x eksi 3'ten büyük olmak zorunda. Yani 9 eksi x büyük x eksi 3 diyorum. X'i bu tarafa attık. 12 büyük 2x yani 6 büyük x. X bir de 6'dan küçük olacakmış. Yani 3'ten büyük eşit yani 3, 4, 5. Bakın 6 olamaz. 6'dan büyük olacak. Eşitlik yoktu arkadaşlar. Yani 3'ünü toplarsak 3 artı 4 artı 5'ten cevabı 12 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim 6. sorumuza. AB 3'e 3 basamaklı doğal sayı demiş. 8'e bölmüş kalan x'miş. X'in alabileceği değerler toplamını bulalım. Şimdi ne yapacağız? X'e bakacağız. Ne olması lazım? Kural neydi arkadaşlar? Bundan küçük olacak x. Yani x küçüktür 8. Bu cepte dursun bir. Bir de AB3'ü yazalım bir. Eşittir. Nedir? Şuraya herhangi bir sayı diyeyim. K diyeyim. 8K artı x'tir arkadaşlar. Şimdi bakın 8'den küçük 1'den 7'ye kadar olan sayılar diye düşünebilirsiniz. Ama düşünmeyiniz kesinlikle, bakın şu 3'ü boşuna vermemiş soruda. Nasıl kullanabiliriz bu 3'ü? Bakın sonu tek sayı. Burada tek çift sayıları hatırlamanız gerekiyor. Bakın şurası çift sayı. Çift sayıyla hangi sayıyı toplarsak tek yapar? Bakın x'in tek olması lazım arkadaşlar. X tek sayıdır. Yani 8'den küçük tek sayıları almamız gerekiyor bu durumda. Bakın aynı soruda hem çift tek sayıları öğrenmiş olduk hem de neyi öğrenmiş olduk? Bölmeyi arkadaşlar. Yani 1, 3, 5, 7'dir arkadaşlar. 8'den küçük tek sayılar toplayalım.
7'den 4, 9, 16. Cevabı da 16 olarak bulabiliriz. Bu sorumuzda ise normal bölme işleminin kurallarını uygulayacağız arkadaşlar. Bakın 7, 8, 9, 7, 8, 9 diye gitmiş. Bakın burada zaten bir kere var diyoruz 789. Yani yazdığımız zaman, çıkardığımız zaman şurası 0 kalacak. Bakın iki basamak daha olmayacak. Yani iki kere daha 0 koyacağız. Sonra bir daha 789 gelecek arkadaşlar. 1 olacak. Şöyle 789. İki tane yoktu. 789 0 koyduk. Bir tane daha geldi sonunda. Gene çıkardığımız zaman 0 kalacak. En sonunda da ne kalacak arkadaşlar? 6. Bakın 6 zaten kalandır B ama 6'da da 789 olmadığı için buraya bir sıfır daha koymalıyız arkadaşlar. Genellikle bu unutulabiliyor. Bu konuya dikkat etmeniz lazım. Yani arkadaşlar 1001 değil de 10.010'dur A'da. Yani toplarsak ikisini 10.010 artı 6'dan cevabı da 10.016 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Şu sondaki sıfıra mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın aynı soruyu bu sefer de AB AB olarak sormuş. Aynı mantık, hiç değişen bir şey yok. Aynı şekilde bakın AB'de hiç hani istiyorsanız değer de verebilirsiniz. En küçük sayıları verin 1, 2, 1, 2 diye. Ama hiç gerek yok ona da. Bakın AB'de zaten AB bir tane var. Yazdım biri. AB zaten çıkarttığınız zaman 0 kalır. Burada bir tane A var. Bir tane de 0 gelir. Şurada A'da AB olmadığı için 0 geldi. Bir de AB geldi. AB'de de bir tane var. Bakın gene en sonda şu AB'den çıkartınca 0 kalır. 5 kaldı. Y5 ya arkadaşlar. Gene 5'te AB olmadığı için yine en sonuna 0 koymayı unutmamanız gerekiyor. Yani X de 1010'dur. İkisinin toplamı 1010 artı 5'ten cevabı da 1015 olarak bulabiliriz. Bir sonraki soru tipimize geçelim arkadaşlar. Bakın burada da işlem olarak vermemiş de yazıya dökmüş bunu arkadaşlar. Yani videonun başında da söyledim. Bölünen nedir, bölüm nedir bunları bilmeniz gerekiyor. Bakalım soruya, bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 224'müş. Bölüm 12 kalan 3 ise bölünen kaçtır? Önce biz bunu bildiğimiz yöntemde yapmaya çalışalım. Yani yerine koyalım. Bölüm 12 demiş. 12. Kalan 3 demiş. Kalan neresiydi? Burasıydı. Burayı biliyor muyuz? İkisini bölünen nedir? Bölünene x diyeyim, bölene de y diyeyim arkadaşlar. Önce bakalım soruya. Bölünen ile bölenin toplamı, yani x ile y'nin toplamını bize demiş ki 224. Peki sonra x'i de arkadaşlar buradan 12 artı 3 olarak çıkartabiliriz.
Artı 3'tür. Bakın x'i y cinsinden bulup buraya koyduğumuz zaman x'i de y'yi de kolay bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. X nedir buradan? 224 eksi y'dir. Burada yerine koyalım. 224 eksi y eşittir 12y artı 3. Y bu tarafa gitti. 12 bu tarafa gitti. Nedir arkadaşlar? Yani 3 bu tarafa gitti. 221 eşittir 13y. Y arkadaşlar buradan 221'i 13'e bölünce 17 olarak bulabiliriz. Bu y nedir arkadaşlar? Aslında bizim bölendir. Bize niye soruyor soruda? Bölüneni. Burada yerine koyalım. X nedir? Bölünendir zaten. Eşittir 224 eksi 17'den arkadaşlar cevabı 207 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza. Bu soruda da demiş ki bu işlemde bölen ile bölüm yer değiştirebiliyormuş. X kaç farklı değer alır diye sormuş. Bakın önce kuralları göz önünde bulunduralım. Yani x eksi 2 şu kalan büyük eşit 0 olmak zorundaydı. Yani x bir kere 2'den büyük eşit olacak arkadaşlar. Daha sonra bakalım 10 eksi x, şuraya hatta çizgi çekeyim, büyüktür x eksi 2. Burası da x eksi 2'den kalandan büyük olacaktı. X'i bu tarafa atarsak 12 büyüktür 2x. Yani x arkadaşlar buradan 6'dan küçük olacak. Yer değiştirdim sadece. Bir de arkadaşlar burada üçüncü bir kural daha var. Bakın bölen ile bölüm yer değiştirebiliyormuş. Yani 8 eksi x bu tarafa da geçebilir diyor. Bir sakınca yok diyor. Bu ne demek? Bu tarafa geçiyorsa x eksi 2'den bu da büyük demek. Yani üçüncü bir kural çıkıyor karşımıza. Büyüktür x eksi 2. Buradan da x'i bu tarafa atarsak ne olur? 10 büyüktür 2x. X de arkadaşlar burada 5'ten küçük olarak bulabiliriz. Zaten bakın 6'dan küçük diyor ama bunu zaten eleyebilirsiniz. Aynı zamanda 5'ten de küçük olacak arkadaşlar. O yüzden bu hiçbir işimize yaramayacak. Yani ne demek? X arkadaşlar büyük eşit 2 idi. Bir de 5'ten de küçük olacak. Yani x neleri alır? 2 alır, eşit olacak. 3 alır, bir de 4 alır. Yani 3 tane farklı değer var diyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü sorularımız da bu kadardı. Sonraki videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.